Ramazan ne olur üzülme ya. Bak ben başka yayın evleri bulacağım. Yani illa birileri basacak Ramot'u.
Ya yok Asuman üzülmüyorum işte dediğim gibi böyle kalsın. Yani bu halde dursun. Fotokopisini çektiririz. 3-5 eşe dosta dağıtırız olur biter işte daha iyi.
Ve olmaz öyle şey. Bak ne diyeceğim sana. Yarın basıp Ankara'ya gidelim mi? Ha? Ya birkaç yayın evi bakarız beraber.
Ya Asuman boş ver diyorum. Senin bak işin gücün var hem olur mu öyle şey?
Ya izin isterim. Hem yarın çok işim de yok benim. Ya itiraz istemiyorum Ramazan. O kitap basılacak o kadar.
Sen hayırdır ya? Hı? Bu kararlılık, bu sahiplenmeci haller. Hı? Ben bu halleri pek bir sevdim Asuman Hanım.
Kelime oyunu yapma bana. Tamam. <laughs> Yazarsın anladık. Ama kaçamazsın. Yarın hazır ol. Gidiyorum şimdi. Görüşürüz.
Bakalım. Hadi. Asuman.
Heh.
Ya şey diyeceğim, yarın dedin ama sen iftara gelmiyor mu akşam?
Siz kendi kendinize yaparsınız Ramazan ya.
Biz kendi kendimize yapıyoruz zaten Asuman ya. Ya sen TVR Havacılığın fahri ortağı değil misin? He? Sen de geliyorsun o zaman. Ben de itiraz istemiyorum. Sen o meşhur kanatçı Ramazan'ın kanadını daha tatmadın. Bu kanat başka kanat. Öyle bir kanat değil bu, evet. E tabii o.
Oo.
Ha, <laughs> bu kanat öyle bir kanat değil yani. Bu ne 66'nın kanadına benzer ne 45'in kanadına benzer.
Ramazan. Biliyorsun değil mi?
He biliyorum. Ben bir deliyim.
<laughs> Kesinlikle. Hadi git.
Hadi sen git.
Sen git.
Hayır ben gitmiyorum.
Hayır, yolculayacağım seni hadi.
Sen git. Hayır ben gitmiyorum.
Ramazan.
Tamam gidiyorum.
Git.
<laughs> Bak gidiyorum ha.
Hadi git. <laughs> Git.
Giderim ha.